Süper Lig'de milli maç arası başladı. 4. haftanın karşılaşmalarının ardından lige 11 günlüğüne ara verildi. 2024 Avrupa Futbol Şampiyonası elemeleri D grubu 5. maçında A Milli Futbol takımımız Eskişehir Yeni Stadyum'da Ermenistan ile karşı karşıya gelecek. Grupta oynadığı 4 maçta 3 galibiyet, 1 mağlubiyet alan milli takımımız Ermenistan'ı yenmek için sahada olacak. Şu anda grupta lider durumdayız ama maç fazlamız var. Yarın oynayacak karşılaşma öncesi biraz millilerimizi mercek altına alalım. Biliyorsunuz kadro birkaç gün önce açıklandı ve ilk kez kırmızı beyazlı formayı sahada giymenin gururunu yaşayacak iki genç futbolcu davet edildi. Galatasaray forması giyen Kazımcan Karataş ve Rennes forması giyen Bertuğ Yıldırım. Milli takım teknik direktörü Stefan Kuntz bu mücadelede iki genç oyuncuya forma şansı verir mi bilinmez. Bekleyip göreceğiz. Ancak şimdi sizler için bu iki oyuncuya yakından bakalım. Öncelikle Kazımcan Karataş'tan bahsedelim. Altay altyapısında yetişip Temmuz 2022'de Galatasaray'a transfer olan Kazımcan sol beke devşirmeye çalışılan bir hücum oyuncusu. Hatta artık sol bek diyebiliriz ki bu mevkide gösterdiği performansla milli takım daveti aldı. 2022-2023 sezonunda Galatasaray formasıyla 12 maça çıkan Karataş fiziğiyle, hızıyla, ham bir oyuncu olmasına rağmen işlenmeye müsait bir yapısıyla dikkat çekiyor. Agresif ve cesareti yüksek biri. Kolay kolay yorulmayan, dayanıklı bir oyuncu. 20 yaşındaki Karataş bu artılarından dolayı sıçramayı daha rahat yapar. İyi bir pasör diyemeyiz belki ama baskı yediğinde panikleme olayı yok. Biraz daha sert ve dayanıklı olmalı, hatta gücüne güç katmalı ki omuz omuza olan mücadelelerde başarılı olabilsin. Takımı rahatlatacak bir bek olma konusunda biraz daha vakti var. Oyun görüşü de çok gelişmiş diyemeyiz. Şut ve orta açma konusunda çok başarılı değil. Aynı zamanda biraz daha merkeze doğru girmeyi öğreniyor. Okan Buruk'un önderliğinde iyi bir şekilde işleneceğine eminiz. Tabii milli takıma çağrılmasına en büyük etken takımda sol bek olmaması olabilir. Ancak çok yönlü oynayabilen Ferdi Kadıoğlu sakatlıktan döndükten sonra Kazımcan'ın ilk 11'de forma şansı bulması zor. Gelelim Sarıyer altyapısından çıkan Antalya ve Hatayspor formasıyla tanıdığımız ve bu yaz Fransa ekiplerinden Rennes'e transfer olan Bertuğ Özgür Yıldırım'a. Hocası Volkan Demirel onun için son yıllarda Türk futbolunun yetiştirdiği en büyük futbolcu olacak demişti. Bertuğ Hatayspor'da oynadığı maçlarda saha içi oyun görüşü, toplu ve topsuz oyundaki koşuları fark edilir düzeydeydi. Tekniğinin de her geçen gün üzerine koyan oyuncu bir dönem milli takımın vazgeçilmez santraforu olan Burak Yılmaz'ın seviyesine gelebilir. Golcü olacak bir oyuncu ancak gol attırmayı da seven bir yapısı var. Biraz Icardi esintileri yok değil. Sırtı dönük top oynayıp dağıtabilen oyuncu doğru yere koşuları, rakibe basıp pres yapması, futbol zekası, bitiriciliği gibi özellikleriyle yaşına göre çok iyi bir seviyede. Bir gün dünyanın en iyi santraforlarından biri olan Haaland gibi zirveye çıkabilir. Zaten kendisi de onu izlediğini ve herkesin ona yerli Haaland dediğini söylüyor. Forvet rotasyonundaki sıkıntıyı göz önünde bulundurduğumuzda Bertuğ Yıldırım'ın milli takımda şans bulma olasılığı Kazımcan Karataş'a göre çok daha yüksek. Bakalım Stefan Kuntz'un tercihi hangi yönde olacak? Milli takım aday kadrosuna ilk kez çağrılan iki genç yeteneğimizi analiz ettik. Sizin milli takımda kesin olması gerekiyor dediğiniz bir futbolcu var mı? Yorumlarınızı bekliyorum.